Dünya sürekli değişiyor. Biz de değiştik. Bizi ayıran zamanlar oldu. Ama daima yeniden bir araya geldik.
Burada sevgiye ihtiyacınız olduğunu duyduk. Üstlendiğimiz çılgın görevleri düşündünüz mü hiç? Uçakları, trenleri, tankları yok ettik. Deniz altından söz etmiyorum bile. Şimdi de uçan arabalarımız mı var? Kim bu adam?
O adam Jacob. Dom'un kardeşi.
Uzun zaman oldu Dom.
Küçük kardeşim.
Ailene asla sırtını dönme dersin hep. Ama bana sırtını döndün. Artık küçük ailen benim dünyamda.
Senin işin neyse bizim de o.
Onun bir özel ordusu var. Yardım gerek.
İmkansız.
Bu işi nasıl yapmak istersiniz?
Hızlı.
Tamam, bunu söylemenin hiç sırası değil ama ben araba süremem.
Bu yıl.
Kardeş kardeşe karşı. Bu çok ilginç olmalı. Peki onu öldürebilir misin?
El frenini çeker misin tatlım?
Sonuna kadar aç.
We the soldiers.
Şimdi de mıknatıslarla mı uğraşacağız?
If you woke, don't wake up.
Vay.
Can't front. Yeah, everything we gave up. Even when we die, we raise up.
Evet!
Döndüğüme sevindim.
We got no white flag and no treaty. We got the product, we got the tools.
Ne yani, bunu mu durduracaksın? Tutunun!
We going wild, we on the loose. People is blind, we are the truth.
Evet!
Bütün hayatımı gölgende geçirdim. Artık sen benim gölgemde geçireceksin.
We going wild. We on, we on, we on, we on the loose.
Bugün değil.
We are the
Hızlı ve Öfkeli dokuz.
Gerçekten mi? Koli bandı. Yapı markete gidiyormuşuz gibi davranıyorsun.
Ateşleyin!
Hayır Tej! Ölmek istemiyorum!
Yakında sinemalarda.